Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Bir kuş daha almaya içeri girdim, girmez olaydım. Beyaz şovunu yaptı ve kaçırdım. İnşallah bir daha yapar. Bir önceki çekimimde çünkü yapmadıydı. Özellikle ona zoomladıydım halde. Bakalım. Bir tane daha diktik. Neredesiniz? Oo, orada üç martı kavga ediyor. Oradan bir martı daha geliyor. Ben üç kuş attıydım. Sonra o martı nereden geçti? Nereye gidiyorsun? O bu ne? Martıların savaşını seyredelim bari. Diyecektim. Şuraya bak, beş tane oldular. İki orada, üç orada. Heh, beyaz kelebeğimiz burada. Güneş de kaybolma. Gel, gel. Vay anam vay. Karabaş oradan dönüyor. Dönüş gülleri. Gelin bakalım. Hadi bakalım. Karabaş geldi. Hadi kızım. Ya oğlum oğlum oğlum. Gel gel. Güneş parladı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Güneş. Güneş parlamayaydı iyiydi. Gel gel. Hadi ama. Tam güneşe patladınız ha. Gel gel. Bu armut gibi geldi. Hop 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 dolapçı. Ay maşallah diyeceğim de döndüremiyorum ki oraya doğru. Beyaz erkek mi geldi? Ha, erkek geldi. Arap dolapçı da geldi. Karabaş da geldi, çekemedim. Allah Allah. Güneşte patlamasaydı iyiydi ya. Ana bu kuşun kanadı açılmış. Daha doğrusu bant açılmış. E hazır bantının biri açılmışken kalanını da açayım gitsin anasını satayım. Bu arada <clears throat> şu Mardin'i uçuracağım ben ya. İftara kadar havada kalsın. Gel. Gel gel sen gel. Gel sen gel. Önce şunları bir limoniyle beyazımızı bir uçuralım. Özür arkadaşlar, zoom'da kalmışım. Bu arada şu şapşık yumurtladı dediydim. Şu eşi. Ama maalesef yumurtanın üstüne gitmediler. Trakyalar yumurtladı dedim. Keza öyle. Ve Arap kelebek desem öyle. Aa, mardin gibi geliyor. Bir şey geliyor sanki de. Dur bakayım. Tepemdeki değil. Dumanlının uçuşu, kalkışı.
Ve beyaz mardinimizin kalkışı. Hay maşallah benim oğluma. Sırada limoni, limoni. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Bir göster kendini. Hay maşallah. Daha uçurmayacağım sizi ya. Panik yapmayın. Geç şu tarafa. Geç bu tarafa. Al şunu şuraya. Ver bunu buraya. Devam. Yukarıdaki karabaş erkek mi? Ana. Bir dakika ya. Karabaşı çıkardı mı ki ben yukarı, içeriden? Gel gel. Ben çıkarmadım diye biliyorum karabaşı. Karabaş yavruyu ha, maalesef çıkarmış. Tamam. Yanlış alarm. Karabaş bizimmiş. Karabaş erkek. Erkek erkek. Limon ile beyaz da zirvelere oynamaya devam ediyorlar. Şuradalar. Oynasınlar. Neyse beklemeye devam arkadaşlar. Bakalım ne olacak diyecektim. Şu kanadını açacaktım. Hemen geliyorum. Şunu bir açayım bakalım. Arkadaşlar çatıdan e, inmem gerekti acilen. Bir daha da çıkmaya üşeniyorum. Vurup kafayı yatacağım iftar saatine kadar. Bu Trakyalar yumurtladıydı ama yumurtayı başka kuşun altına sürdüm. Evdeki kara baskam, bir de böyle bir baskamız vardı. Bu da büyük tarafta kendi kendilerine eş almışlardı. Burayı boşaltacağım için yan yana koydum dışarıdaki bunu. Burada bir de kanaryam var. Bu dişisi. Bunun bir de erkeği vardı. Yumurtası da var hatta. Yumurtadan kalktıkları için erkeğini <coughs> ayırdım. Şu an başka diyarlarda geziyor. Bir müddet ayrı kalsınlar. Bu da böyle cirik cirik ötüyor. Güzel ötüşü var. Dişiler pek ötmez diyorlar ama bu ötüyor. Ondan sonra burada neyimiz var? Bir tane eserli baskamız var. Bir tane çapraz gaga kara baskamız var. Burada da Ali'den aldığım bir tane kuş var. Bunu da martıya da atmaca bir şekilde parçalamış altını. Kantaron yağı falan sürdüm. Burada beklemeye aldım. Bu da burada revir görevini yapıyor.
Buraya dönecek olursak burada da şu kırmızı baskılı bir saniye <clears throat> şöyle bir geleyim. Burada sarı macarla bu çam kanadın altına yavru sürdük. Arkadaş şu kuşu zaten sevmiyorum. İyiden iyiye sevmez oldum. Bu kuşu da Ali'den aldım. <clears throat> Güzel yavru bakıyor bunlar dedi. Bu arada Fatih kardeşimizle Serkan kardeşimin ortak üretimi olan Macarlardan bakın beyazlıkları baya baya çıkmaya başladı. Erkek buydu. Serkan'dan gelen, Fatih'ten gelen dişiydi ve altında maşallah demeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bir adet yavrusu duruyor. Bir adet yavrusu da burada da çok küçük kaldığı için o onu o şekilde ayırdım. Onun haricinde burada elimizde iki takım artı iki de yavru var diyebiliriz. İçeride de iki takım, dört takım. Ulan gene her tarafı kuş doldurmuşuz. Bu arada şu kargayı da attık. Evet, çatıda biraderler kuş uçuruyor. En son gördüğümde Bursa'nın kanadı açılıyordu. Birini ben açacaktım zaten de. Heh, sinekli mardin aşağıya düşmüş cama. Oradan aşağıya gelir herhalde. O kanatla, kırık kanatla zor ama bakacağız. Neyse arkadaşlar. Ben yatmaya gidiyorum. Bundan sonrası finito. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin.
Arkadaşlar Heh. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefon kontur. İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.